Kavuşmasını nasip eyle ya Rabbi.
Görüntüler Anadolu Adliyesi önünde kaydedildi. Kalabalığın toplanmasının nedeni çocuğa cinsel istismar suçundan yargılanan Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in serbest kalması.
Bu ülkede onlarca kadın örgütü, çocuklarla ilgili mücadele eden örgüt denetimden geçiyor. Bizleri bu kadar denetleyenler, bizlere kapatma davası açanlar, o tarikat ve cemaatlerde nelerin döndüğünü bir kez yüzlerini dönüp baktılar mı?
Adliye önünde bekleme alanları kısıtlandı. Duruşma salonuna girişlerde tüm bunlar altı yaşındaki çocuğun istismarına ilişkin davanın görüldüğü gün yaşandı. Mahkeme kapalı duruşma kararı verdi. Bir de yayın yasağı. Kartal'daki Anadolu Adliyesi önünde sabah saatlerinden itibaren yoğun güvenlik önlemi vardı. Basın mensuplarının bulunduğu alan barikatla çevrildi. İşte bu alanın dışına çıkılması ve görüntü alınmasına da müsaade edilmedi. yirmi dokuz yaşındaki kadın gazeteci Timur Soykan'a konuştu. Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel ve eşi Fatıma Gümüşel'in kızlarına yaptıkları ortaya çıktı. Timur Soykan'ın Hale olarak kodladığı kız çocuğu daha altı yaşındayken imam nikahı adı altında Kadir İstekli ile evlendirilmek istendi. O istismar yıllarca sürdü. Yıllar sonra Hale yaşadıklarını istismar olarak tanımladı, anlattı.
Aile rızasıyla evlendiriliyor. Bu ülkede altı yaşında çocuklar zorunlu eğitim almak zorunda. Müeyyide uygulayan bir irade de yok. Kaç çocuk felaket içerisinde bilmiyoruz.
Savcı iddianameyi verdi. Baba ve istismarcı Kadir İstekli tutuklandı ama bu arada dikkat çeken bir gelişme meydana geldi. İddianameyi yazan savcı Ercan Ateş'in görev yeri değiştirildi. Bugün ilk kez Hiranur Vakfı kurucusu Gümüşel ve küçük kızı istismara maruz bırakan Kadir İstekli hakim karşısındaydı. Yüzlerce avukat, baro başkanları ve kadın örgütleri de duruşmayı takip etti. Adliye önünde yoğun güvenlik önlemi vardı. Gergin geçen duruşmada mahkeme celselerin kapalı olarak devam etmesine karar verdi. Davaya müdahil olmayanlar salondan çıkarıldı ve yayın yasağı kararı verildi.
H K G kardeşimiz yaşadığı bu durumları anlamlandırıp harekete geçmeye karar verdi. İşte mücadelemiz bunun için.
İlk duruşmada adliye kapısında iki farklı görüntü kaydedildi. Tarihe iki farklı not düşüldü. Biri istismardan yargılanan Gümüşel'e destek verenler, diğeri de yaşananlara isyan eden kadınlar.
Hiçbir istismarı aklatmayacağız.